Kürsüye 2,5 yıl önce geldiğimden beri bugüne kadar hukuk devleti, demokrasi ve özgürlüklerden bahsettim. Bir ülkenin demokratik bir toplum olmadıktan sonra eğitimden sağlığa, adaletten ekonomiye gidebileceği hiçbir yerin olmadığını söyledim. Ve aynı şeyi söylemeye devam ediyorum. Ve aynı şeyi söylemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bakınız, Anayasa Mahkemesi iptal etmiş. Güvenlik soruşturması ve arşiv araması ile ilgili bir yasa teklifi gelmiş. Bu teklif Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçelerini karşılamıyor arkadaşlar. Karşılamadığı gibi nitelikli yasama faaliyeti çerçevesinde biz 2020 Haziran'dan beri İçişleri Komisyonu'nda bu teklifin doğru olmadığını, anayasal hak ve özgürlüklere aykırı olduğunu söyleye söyleye bittik. Komisyon sözümüz burada. Dedik ki güvenlik soruşturmalarına tabi olan kamu görevlilerin eşi ve birinci derecedeki yakınları ve hısımlarını kapsayacak şekilde araştırma yapılabilmesi kesinlikle doğru değildir dedik. Kişi evlenecek, eşinin birinci sınıf yakınları ve hısımlarını kapsayacak araştırma yapılacak ve kamu görevine girmesi engellenecek. Devamını bunu söyledik. Nereye geldiniz? Meclise geldiniz. 2020 Haziran'dan sonra geldiniz, değişiklik yapıyorsunuz. Bugüne kadar neredeydiniz arkadaşlar? Bugüne kadar neden gelmediniz, bizim söylediklerimizi yerine getirmediniz? Nitelikli yasama böyle mi olur? Nitelikli yasama torba yasalarla mı olur? Nitelikli yasama toplumun anayasa hak ve özgürlüklerini sınırlayan yasa tekliflerini ve her türlü özgürlükleri sınırlayan yasa tekliflerini meclise getirmekle mi olur arkadaşlar? Bu nedenle biz yine demokrasi diyeceğiz, özgürlükler diyeceğiz, insan hakları diyeceğiz. Bakınız arkadaşlar, bu madde, 5. madde, kolluk güçlerinin edindiği istihbaratta araştırma yürüteceğini düzenliyor. Kısaca fişlemeyi düzenliyor arkadaşlar. Danıştay ve idare mahkemelere açık ve net istihbari bilgilerle kesinlikle kamu görevine alınmasında bir gösterge sayılmaması gerektiğini söylüyor. Somut veri olması gerektiğini söylüyor. Somut veriler olmadan bu belirsizlikle kesinlikle kamu görevine girişte keyfilik olacağını, subjektif yaklaşımlar olacağını söylüyor. Hukuk devletinin temelinin subjektif yaklaşımlar olmaması gerektiğini söylüyor. Biz bunları söylüyoruz ama sizler anayasanın 70. maddesinde belirlenen liyakat ilkesini bir kenara itiyorsunuz. Burada ne diyor? Hizmete alınmada görevin gerektirdiği niteliklerden başka hiçbir ayrım gözetilemez. Evet, gözetilmemesi gerekiyor. Hukuk ve Anayasa Mahkemesi kararının etrafını dolanıyorsunuz. AYM'nin ihlal gerekçelerini bir kenara itiyorsunuz.
Kanunilik ve eşitlik ilkesine aykırı davranıp şeffaflık ve öngörülebilirliği bir kenara itip kamusal görevlere katılma ve masumiyet ilkesini ve lekelenmeme hakkını bir kenara itip suç ve cezanın şahsiliğini alenen ihlal eden hükümler getiriyorsunuz arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar, İçişleri Bakanınız Sayın Süleyman Soylu, AKP'de bir büro çalışanı vardı ya, Kürşat Ayvazoğlu meselesinde biz itirazlarımızı ortaya koyunca suçun şahsiliğinden bahsediyor. AKP'de bir çalışan olduğu zaman, bir yanlış iş yaptığı zaman suçun şahsiliğinden bahsediliyor ama vatandaşın işe girmesinde suçun şahsiliği yok. Siyasi ayrımcılık var. İlginç bir şey söylüyor geçen gün. Bir anda hukuk adamı oluyor Sayın Süleyman Soylu. Derinlemesine değerlendirmenin yapılmadığı bir yerde hüküm ortaya koymak çok yanlış olur. Arkadaşlar, Süleyman Soylu demiş bunu. Derinlemesine değerlendirme yapılması gerekiyormuş. Kimin için? AKP'de büro çalışanı Kürşat Ayvazoğlu için. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu arkadaşlar. AKP'ye girişte güvenlik soruşturması yok. Ya da var ama pudra şekerinde sorun yok arkadaşlar. Öyle değil mi? Pudra şekerinde sorun yok. Ama iş sendikaya, ama iş hak aramaya, ama iş AKP gibi düşünmeyen muhalifler olursa onlar en ağır suçları işliyorlar. Onlar otursunlar, evlatlarını en iyi okullarda okutan babalar, anneler otursun. Böyle partizan kişiler devlet görevine girsin. Kim fişleyecek? Yürütme fişleyecek. Kim fişleyecek? Kolluk güçleri fişleyecek. Kamu görevlisine girmeye kalktıkları zaman hayır dur denecek. Siz toplantı ve gösteri yürüyüş hakkında ihlallerde bulundunuz. Siz muhaliftiniz denilecek. Bu ne demek? O çocuğun düşüncelerine gem vurmak demek, ailesine gem vurmak demek. O çocuğu yıllardır okuyan ailesine çocuğunuz aç kalacak diyorsunuz. Böyle şey olabilir mi arkadaşlar? Biz defalarca size anayasaya ihlal ediyorsunuz demekten bıktık arkadaşlar. Defalarca söyledik, anayasayı ihlal ediyorsunuz dedik. Ama siz ihlal etmekten bıkmadınız. Şu anda gene bu yasa teklifiyle anayasal hak ve özgürlükleri ihlal ediyorsunuz. Her türlü ihlali gösteren bu tekliflerle yasama görevinizi yerine getirdiğinizi söylüyorsunuz. Arkadaşlar, bu iş böyle gitmez. Bu ülke babanızın çiftliği değil. Bunun hesabını daha sonra vereceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında alacağız hesabını. Teşekkür ederim.